Devam ediyoruz. Çiçeğin içinden geçtik. <laughs> Tipe bak. Ve aa, Fransa Freddy. FNAF karakteri Freddy'yi bulduk. Bakın Freddy. Freddy oynadı. Freddy neymişsin be? Patlattın kendini. Ay, hatalı şeye bastım. Bas. Köpek bu ara buraya girmeye korkuyor. Şurayı yap. Aşağıdan kablo bağlı. Aç. Ne almıyor? Evet, al. Sıkıntı yok köpüş. Ben alırım. Gel sen buraya. Sen alacaksın. Al onu. Orada bir şey. Tavşan. Koca tavşan. Tavşan, tavşan. Tavşanları sevmem. Bende bant var. Bantla neyi bantlayacağım? Bantla ne bantlanacak? İyi soru. Aa, şurada kırık kablo var. Kırık kablo var şurada, gördüm. Aa, vücudumuz. Vücudumuz diyecektim de. Tavşan. Ya piline tavşan. Köpkü. Gel şu tavşanı bir korkut sen. Ha, düşündüğüm şey. Umarım şarj gitmez. Şurada şeyler vardı. Neredeydi onlar? Ha, şu güveler. Oynayın. Şimdi bunu mu takip ediyorum? Ve güveleri yemeye gidiyor. Ha doğru, köpekle haber vermedik. Çöpçüş. Gel şuna bir hav hav de. Güveleri içinden geçsin.
Bu sefer köpek gitti. Umarım save almıştır. İyi almış. Aa, ben bu köpeğin köpek yok. Bunun dikkatini nasıl çekeceğim o var. Ya ne alaka, ben yukarıdan. Hadi kaçım hadi. Abiciğim onun gitmesi lazım. Hav. Geliyor. Git oraya. Tamam ben de kaçayım. Güveleri yiyor. Ben de o sırada kapıp gideyim şu vücut parçam. Önce şunu alayım ama. Dur baba baba. Koş. Makineye koş. Makinarium. Girdin mi? Aferin. Al şunu da. Ne yapacağım? Ay dur, açmayı unuttum, açmayı unuttum, açmayı unuttum. Şuradan klik yapalım. Klik. Dilimizle klik yaptık. Vakum açıldı. Bu ne işe yarıyor? Ha, bizi yukarı çek. Vücut parçamız. Yuppi. Çık oradan şimdi. Hadi yaparsın. Sonunda. Şimdi ne yapmam lazım? Bakalım bir hint alalım. Hint, hint, hint. Neydi tavşana ne yapacağım? Onu anlamadım. Kalp çıkardı. Tavşana kocaman bir sarılma. <laughs> O da bize kalp yaptı. Bu kadar kolay mıydı bir çağın şey geçmek? Neyse kapıya gidelim. Dediş hele şükür. Dede arkanda bir şey var sanki ama. Hadi bak. Dede dede dede. Burası nasıl bir yer? Çamaşırlar açılmış. Dediş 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 dediş. Seni kurtaracağım dediş. Dedim ben arkasında bir şey var diye. Koca boss'la vs mi gireceğim ben? Sonraki videoda arkadaşlar geri kalanı. Buraya atlayabilir miyim? Videoyu bitirmeden önce alttaki bedene bak. Hadi bay bay.